Arkadaşlar, Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir paylaşımlar getirdim sizin için. Bu defa size Sıla Türkoğlu'ndan, Sibel Taşçıoğlu'ndan, Ceren Karakoç'tan muhteşem kamera arkası görüntüler geldi. Kızılcık Şerbeti'nin setinden gelen bu muhteşem görüntüleri kendi kanalımda paylaştım. Siz de bu tarzda görüntüleri istiyorsanız lütfen videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki benden gelen muhteşem görüntüleri ilk gören siz olasınız.